Allah'ı sevmeyen, Allah'a itikat etmeyen, yani saygı duymayan, onun adını bilmek başka, onu tanımak başka. Allah'ı tanımayan bir insan her suça meyillidir. Bütün suçların önüne geçen Allah'ı sevmektir, onu bilmektir, onu tanımaktır. Adını duymak değildir. Adını duymakla Allah'ı tanımazsın. Onu tanımakla, onu araştırmakla, onu yaşamakla ve en önemlisi onu sevmekle Allah'ı tanırsın. İnsan sevmediğini tanımaz. Birbirimizi kandırmayalım. Yalan konuşmayalım. İkiyüzlülük yapmayalım. İnsan olan insan yediği tabağı kaldırır, temizler, bırakır. Ertesi gün gelip temiz bulmak için. İnsan olan insan yaşadığı memlekete zarar vermez. İnsan olan insan çevresindeki komşusunun malına zarar vermez. Sonra kalkıp ortalıkta insanım diye bir ağacı bahane ederek ülkeyi karıştırmaya kalkmaz. Yalan konuşmayın. İkiyüzlülük yapmayın. Neymiş bir ağaç bahaneymiş. Sanki vatanı seviyorsun. Sanki bu milleti seviyorsun. Sanki ağacın değerini anlıyorsun. Sanki ağacın kıymetini biliyor musun ki? Sanki oradaki ağacı tanıyormuşsun gibi, adını biliyormuşsun gibi ağacı bahane ederek vatan karıştırıyorsun. Kimse bu vatanı karıştıramaz. Benim ecdadım kelle vermiş bu vatana.
Çanakkale'de yatıyor hepsi. Hepsi Çanakkale'de yatıyor. Kimse bu vatanı karıştıramaz. Helal etmem kimseye. Ben çıkıp da öyle milletin karşısında, medyanın karşısında kalkıp da Allah hesap soracak demem. Kınıyorum demem. Ben kınamam arkadaş. Askerime emrederim. Kalk asker! Kalk! Kalk asker derim. O İsrail'i bana getir derim. Ben çıkıp da kınamam. Karılar gibi medyanın karşısında ağlamam. Erkek adam ağlamaz. Üzülür ama ağlamaz.
Geçmeden devran, göçmeden kervan, çökmeden bu
Şu ülkede bir tek benim.